Yumurta kalitenizi artırmak için tavsiye edebileceğim yöntemler neler? Bir, sağlıklı beslenmek çok çok önemli. Antioksidan içeriği yüksek beslenmek çok çok önemli. İkincisi düzenli egzersiz, düzenli uyku. Üçüncüsü olumsuz zararlı alışkanlıklardan kaçınmak çok çok önemli. Sigara ve alkol alımını biz yumurta kalitesi azalmış, yaş nispeten ileri rezervi az hastalarımızda kesinlikle önermiyoruz. Bu tür zararlı alışkanlıkları varsa bunlardan kurtulmasını öneriyoruz. Bunun dışında yumurta kalitesini artırmak için aslında mucizevi bir yöntem yok. Ama günümüzde yumurtalıklara PRP enjeksiyonları, birçok piyasada satılan antioksidan ilaçlar, bunların aslında bilimsel olarak gösterilmiş etkinliği olmamakla beraber acaba faydası olabilir mi diye rezervi azalmış, yumurta kalitesi sıkıntısı çeken hastalarımızda zaman zaman uygulanabilmektedir.